Sen, sen, sen ne dedin bana? Sen, sen ne dedin bana? Ne, ne, ne dedin?
İkinize de ömür boyu mutsuzluklar dilerim. Ama dilememe bile gerek yok aslında. Bu kızın yanındaki perişanlığını unutma Cihan. Çünkü hiç geçmeyecek.
Yalancısın sen! Yalancı! Yalancı!
Cihan sakin ol.
Yalancı, biz mutluyuz Gülru, biz mutluyuz, ben biliyorum.
Cihancığım tamam, tamam sakin ol.
Ben, ben biliyorum mutluyuz.
Hadi canım yukarıya çıkıyoruz. Hadi Cihan. Hadi.
Tamam, biz mutluyuz.
Hadi gel dinleneceğiz biraz, hadi Cihan.
Biz mutluyuz. Biz mutluyuz.
Demek Gülru eski sevgilin.
He ya. Çok eski.
Boş ver. En azından senin durumun doktordan daha iyi.
Durumunda. Doktoru da.
Hadi kalk. Ne yapacaksın burada böyle oturup? Hadi kalk bana gidelim. Hem benim de anlatacaklarım var. Değmez böyle anasının gözü bir kıza.
Sen beni tanıyor musun ya? Ha? Gülru'yu tanıyor musun? Sen ne atıp tutuyorsun kızım Gülru'nun hakkında? Ha? Sana mı kaldı beni avutmak? Sen kimsin lan?
İyi be. Otur üstüne. Hala laf söyletme eski sevgiline. Otur burada sabaha kadar zırla. Gerizekalı.
Sensin be gerizekalı. Sen ne anlarsın lan aşktan sevgiden falan? Ha? Ne anlarsın?
Gülru böyle bir şey nasıl yaparsın sen? Nasıl yaptın Gülru? Bu delilik. Delilik bu Gülru. Kalbinin sesini mi dinledin? Gözlerime bakıp söylesene Gülru. Konuşsana! Kalbinin sesini mi dinledin? Konuşsana Gülru. Gözlerime bakıp söylesene Gülru. Konuşsana Gülru!
Ah anne yavaş ya. Ah yemin ediyorum çok büyük ayıp etti ya. Çok kalbimi kırdı doktor bey benim.
Elleri kırılsın inşallah.
Yaramaz herifmiş ya. Gülru! Kız Gülru! Aferin kız. İyi ki evlenmedin lan o herifle. Anne sen de yarım kilo et koymuşsun ya. Yerdik bunu be.
Gel oğlum gel kuzum kıyamam gel.
Ya bir susmadı ya. E, iyi ki bir yumruk yedi.
Toplan bakalım, toplan. Sanki bunları giyersin de bir daha. Oo, görümcenin kreasyonları varken. İyisin ya. İyisin valla. Müştemilat kızı öldü. Yaşasın köşk gelini.
Abla hazırlanmayı bırak artık. E konuşmayacak mısın bizimle? Bari benimle konuş. Nasıl yaptın bunu? Neden yaptın abla?
Kızım, baksana bir uyanık ablan çıktı. Bir de neden yaptı diye soruyorsun. Sosyetede bir kapı babam mefta olunca kapandı. Şimdi ikincisi açıldı. E, kapı açılınca ne yapacaksın? Gireceksin tabii içeri.
Abla, abla bana bak. Ya sen Cihan'ı sevmiyorsun. Ya abla ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Bir gün, bir gün anlayacaksın. Hepiniz anlayacaksınız. Ama bugün değil. Daha zamanı değil. Abla ben doğru bir karar verdim. Biliyorum. Çok kızgınsın bana şimdi.
Ama sen de göreceksin.
Ben göreceğimi gördüm. Git. Hadi git. Yeni evine git. Köşküne git. Gülru Sipahi.
Ya.
A- abla.
Ya.
Ablacığım ben iyiyim. Be ben iyiyim, ben mutluyum. Korkma lütfen, korkma.
Cihancığım.
Gülru.
Uyuyorsun sanıyordum. Odada göremeyince korktum.
Uyandım. Gülfem'i merak ettim. Size sen de geç kaldın ama.
Bizimkilerle konuştum biraz. Merak etme, her şey yolunda.
Bu, bu, burada değil. Burada yolunda değil.
Yazık. Alışacak. Hadi. Eşyalarımı getirdim. Gel yerleşmeme yardım et.
Tamam.
Allah'ım. Sen bu arsızın burnundan fitil fitil getir inşallah. İnşallah.
Şimdi benim bir tane kankam var mahalleden. İsmail, Kedi İsmail. Hani normalde böyle efkar durumlarında falan hani biz mevzuyu onunla bağlıyoruz aslında. Şimdi ben gittim bunun evin önüne. Durdum. Hani tam kapıyı çalacağım. Düşündüm, soracak şimdi bu bana. Gülru evlendi mi o diye. Diyeceğim ha evlendi. Ama o değil. Tırlak sipahiyle. O da diyecek kardeş ne iş? Hani ben ne diyeceğim? Yediremedim yani o kadarını. Öyle döne dolana buraya kadar geldim. Hani sen dersen ki sabah o kadar laftan sonra ben seni almam içeri. Haklısın yani, şey etmem.
Geç içeri geç. Sefil.
Eyvallah.